Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli çörek tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz yarım su bardağı süt, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 su bardağı un kullanacağız. Üzeri için ise 1 adet yumurta sarısı, 1 tatlı kaşığı yoğurt, susam ve çörek otu kullanacağız. Yoğurma kabımızın içerisine maya, şeker ve sütü alıp karıştıralım. Yumurta, sıvı yağ ve yoğurdu ekleyip karıştırmaya devam edelim. Daha sonra 3 su bardağı unu ekleyip önce spatula ile karıştıralım. Bir süre sonra spatulayı çıkarıp elimizle yoğurmaya başlayalım. Elde edeceğimiz hamur yumuşak kıvamda olmalı. Ekstra un ilavesi yapmayalım. Aksi takdirde çöreğimiz sert olur. Hamurumuzu toparladıktan sonra tezgahımıza alalım. Yaklaşık 5 dakikada bu şekilde yoğuralım.
Yeteri kadar yoğurduktan sonra yoğurma kabımıza alalım. Üzerini kapatıp oda sıcaklığında yarım saat mayalandıralım. Mayalanan hamurumuzun havasını alalım. Tezgaha alıp toparladıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Daha sonra üzerini kapatıp 15 dakika bu şekilde dinlendirelim. Tüm tariflerimde olduğu gibi kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında yazarsanız sizlere oradan dönüş sağlarım. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dinlenen çöreğimizi elimizle hafif hafif bastırarak açalım. Hem çok lezzetli hem de evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz pratik bir tarif. Öyle güzel görünüyor ve kabarıyor ki yedikçe yedirten bu çöreği denemenizi tavsiye ederim. Çöreğimizi yeteri kadar açtıktan sonra üzerini kapatıp 10 dakikada bu şekilde dinlendirelim. Çöreğimizin son aşamasına geldik. Bir adet yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı yoğurdu karıştırıp üzerine sürelim.
Daha sonra çöreğimizin üzerine susam ve çörek otu serpelim. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında ortalama 30 dakika pişirelim. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Çöreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi balon gibi kabaran bir çörek oldu. İnanın tadı da bir o kadar güzel oluyor. Üzerini bir bezle kapatalım. Bir 10 dakika dinlendirelim. Dinlenen çöreğimizin yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Hemen kesip sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra ufak da olsa yorumlarınızı bekliyorum. Siz çöreğin son haline bakarken ben de bugünlük sizlere veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.